Selamünaleyküm arkadaşlar. Tesisatımın son güncel halini sizlerle paylaşmak istedim. Önceki videolarım telif hakkı yediği için her an kaldırılabilme ihtimaline karşı kısa bir tanıtım daha yapmak istiyorum. Öncelikle teybimle başlayayım. Teybim Pioneer dokuz bin altı yüz elli B T. üç amfi çıkışlı. Güzel bir teyip. Ee, ön kapılarda on altı santim midrange'lerim var. Ee, ön göğüse iki takım tweeter'lar yerleştirdim. Arkada dört adet oval var. İkisi Powerbass'ın, diğer ikisi J L D Audio'nun. Ee, oval hoparlörün altında e, arabanın orijinal hoparlör yerlerinde ise yirmi santim midrange var arkadaşlar. Arabamdaki kablolama kablolamayı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. elli milim kaynak kablosu buradan arkaya gidiyor. Arkada da bir aküm var. Buradan arkaya giden aküm elli milim kaynak kablosu. E, şaseyi güçlendirmek adına otuz beş milim kaynak kablosu buraya attım. Ayrıyetten e, akünün artı ucundan alternatöre yirmi beş milim kaynak kablosu çektim. elli milim kabloyu arkaya aldım. Tekrarlıyorum. elli milim kablo arkaya, yirmi beş milim kaynak kablosu alternatöre, otuz beş milim kaynak kablosu da şaseyi güçlendirmek adına şaseye attım arkadaşlar. Burası bu şekilde. Arkadaki aküyü buraya sabitledim arkadaşlar. Önden gelen elli milim kaynak kablosu direkt buraya giriyor. Akünün artı ucuna. Ee, buradan da yirmi beş milim kabloyu amfiye aldım arkadaşlar. Ee, bası da yeni aldım. Machete bin iki yüz R M S otuz sekiz santim bir bas. Gayet güzel çalıyor. Benim hoşuma gitti. Şimdi ufak bir dinleti de yapacağım size. yirmi santim midrange'lerim de burada. Burası normalde on altı santim orijinal yeri. Ben burayı kendim açtım. Kendim biraz e, deldim. yirmi santimi buraya oturttum. Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da kapatalım.
Ben bütün işlerimi kendim yapıyorum. Bu videoları da e, öğretim amaçlı çekmiyorum. Tanıtım amaçlı çekiyorum. Kesinlikle bir tesisatçıya başvurmadan bu işleri yapmaya kalkmayın. Özellikle benim videolarıma bakarak bu işleri yapmaya kalkmayın. Allah korusun arabayı kadar yakabilirsiniz. Çok dikkat edin. Şimdi ufak bir dinleti yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yani ben gayet beğendim. Beni doyuruyor.
There is nothing wrong with
Şöyle camları da açalım. Arkadaşlar ses otuz beşte.
your stereo set. Do not attempt to adjust the sound. We are controlling the music. If we wish to make it louder, we will bring up the volume. If we wish to make it softer, we will tune it to a whisper. We will control the bass. We will control the treble. We can roll the beat, make it fuller. We can change the sound to a subtle clarity or sharpen it to a tighter bass. For the next four minutes, sit quietly, and we will control all that you hear. We repeat, there is nothing wrong with your stereo set. You are about to participate in a great adventure. You are about to experience the awe of mystery which reaches from the inner mind of the speaker.
Daha derin bir bas da dinleyelim arkadaşlar. Ne açabiliriz? Telif yemezsek iyidir. Bir de böyle dinleyelim arkadaşlar.
Durum bu arkadaşlar. Amfi olarak tek amfi kullanıyorum şu an. Forx'in X A D beş yüz ona dört modeli. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle. Sürekli bu işle uğraşamadığım için buralar biraz dağınık duruyor. Zamanla ben buraları yine toparlayacağım. Ee, buradaki M D F'yi siyaha boyarım ya da farklı bir M D F alırım. Buradaki kabloları belki değiştirme ihtimalim var. Biraz daha e, görünümü güzelleştirmek adına. E, vakit buldukça uğraşıyorum. yedi yirmi dört bu işlerle uğraşmıyoruz tabi. Kendi işimiz var. E, kullanıcı olarak elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Son durum bu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.